Budutsu Sevda dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak analiz videomda sizlerle. Dizimizi sevenler videomu beğensin sayımızı gösterelim. Dizimizde yeni bölümde ortalık karışacak. Dizimize katılacak olan yeni karakterlerle daha da aksiyon artacak. Fragmanda Ayşe'nin hamile olması bizlerin kafasını karıştırmasın. Senarist tekrardan bizlere ters köşe yaşattırıyor. Esma Fikret'ten hamile olma olasılığı var. Halil İbrahim'den asla olamaz. Veya da Gürcü Kemal'in baskılarından çıkarılacak bir söylenti olabilir. Dizimizde Gürcü'nün ona söylenen yalanları öğrendikten sonra işte o zaman dizimizde savaş başlayacak. Yalnız Halil İbrahim ve Esma söyledikleri yalanlarla gittikçe batağa girecekler. Analizimiz bu kadar da videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.